Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte P U B G Mobile'ı daha iyi oynayabilmek için almış olduğum yeni iPad Pro dördüncü nesil on bir inç. Oğlum ben daha bunun şey M iki çipli, doğru, M iki çipli yüz yirmi sekiz gigabayt gümüş rengi olan tabletimizin incelemesiyle siz değerli izleyicilerimizin karşısındayım arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini bunu yok, bunun daha çok videosu gelemez. Bu ay yılda bir gelir. Her yeni tablet çıktığında işte bir üst modeli bir üst modeli, her yılda bir geri gel gelmesini istiyorsanız like atmayı, hatta beni sevip bana destek olmak istiyorsanız da like atarak da destekte bulunabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlar varsa hala aranızda abone olarak da destekte bulunabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi oğlum ben ne kadar, ben niye Türkçe bilmiyorum ya. Ulan şunları bundan sonra bir sıraya koymak istiyorum. Böyle bir tane not defteri açmak istiyorum ve o not defterinin içerisine arkadaşlar hepinize selamlardan başlayıp kullanacağım bütün cümleyi e, a, m, o ne desem falan diye düşünmeden tek seferde söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Hazırsanız arkadaşlar oyunumuzun içerisine geçişimizi yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi artık tabletimizi elimize almış bulunuyoruz. Yeni tabletimiz tabi gene parmak izleriyle dolu. Şu an görmeyeceksinizdir büyük ihtimalle ama gene şimdiden tabletimizi parmak izleriyle doldurduk. Oyunu indirdim. Oyunu yükledim. Daha sonrasında buradaki bütün paketlerini kurdum. İki defa maç girdim çünkü tablete alışmak için bir süreç geçirmem gerekiyordu. Daha sonra da fazla geçiremedim gerçi de bu süreci. Tableti tekrardan alışmak için bir süreç geçirmem gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz bir emülatörden oyna, bir tabletten oyna artık şey işi olmuştu. Neyse küfür etmek istemiyorum. Bundan mütevellit birazcık oynayışımda bozukluklar var. Şunu böyle bir, bir haftaya kadar toparlarım ama hiç merak etmeyin, sorun yok. İstikrarlı bir şekilde oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz. Bakalım yeni almış olduğumuz bu tableti acaba kasacak mı oyunda ya da kasmayacak mı? Hep birlikte sizlerle test etmiş olacağız. Önceki kasmalarını zaten aranızda hatırlayan arkadaşlar vardır illaki. Bu şekilde kasıyordu ve acayip bir şekilde hem siz izleyicilerimiz göz olarak hani videoyu izlerken donan bir görüntü hem de video çıkması zor benim için de olan bir şeydi. En azından o tableti sattık, üstüne iki üç bir şey daha koyduk ve yeni tabletimizi de almış olduk. Sizleri daha fazla bekletmeden maçımızı hızlı bir şekilde başlatalım. Evet, bakalım yeni iPad Pro M iki ile nasıl oynuyoruz? Sizlerle birlikte öğrenmiş olacağız. Bakalım oyunda herhangi bir şekilde donma, kasma vesaire gibi sorunlar yaratıyor mu? Öğreneceğiz. Oyunumuza girdik. Hemen mekana. Ee, orada Scarlet'i var. Scarlet'i alabilirim, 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 alabilirsin, alabilirsin. Çık artık. Ay.
Hay ana.
Aşağıda vardı silah ama o tarafa gidemedim. Riske atamadım. Tamam, sorun yok. Aldım hemen. Tamam. Altımda hala var biri. Sende var mı? Var. Zırhım yok. Hatta şunun mermisini alayım. Şimdi ben silahımı bunda değiştireyim. Çok ateş sesi var. İkisini aldım. İlerleyeceğim hemen o tarafa doğru. Sağım bana bakmaz inşallah. Bakmıyor. Burada.
Tamam, çok güzel. Hemen şunu basacağım. Zırhım yoktu bu arada. O yüzden fazla hasar yedim ve korktum. Zırh bulmam lazım hemen acilen. Şunları ver bakalım hızlıca. Tamam. Mermim kalmadı. Tekliği aldım. Mermim var mı? Var. Çok güzel. Tekliden çıkartabilirim artık bunu. Çok bombam var. Bum. Yanıyor. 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 Yan. Oğlum ne yapıyorsun? Üflüyor mu? Tamam, aldık onu da. Yukarıya geliyor bir araba. Gitti. Bunlarda M dört var mı? Yok. Şuraya gidip hemen büyük kitimi basacağım. Sonra üstüne de şırıngayı basacağım ki hem hızlı koşabileyim hem de canımız fullensin. Güzel bir start yaptık. Şu an bir de kablosuz oynuyorum. Onun şeyindeyim. Ee, özgüvenindeyim. Şöyle sağlı sağlı ilerleyeceğim. Şöyle biraz atlayalım. Reis, alacağım mı artık şunları? Tamam. Tamam. Okey. Scarlet'i artık değişmem lazım. Ne hasar veriyor ne de adam akıllı şey yapıyor. Mermi gidiyor. Çok tepiyor yani. U M P daha stabil gidiyor şu anda. Yani M dört çok güzel oldu. Şu an yapacak herhangi bir bahanem de kalmadı artık bu saatten sonra.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Şuradan sektireceğim. Soldaki duvara atacak. Aynen bum. Canı çok az. Ne? Abi duvarın... Oğlum bu nasıl M S? Ne oluyor? Oğlum adamda mı bir sorun vardı, bende mi? Duvarın arkasına oturduktan sonra o headshot'ı yedim. Oturuyordum. Adamın üstüne giderken adam... Yani... Anlamadım. Arap sunucusuna düşmüşüz. M S bizde de olabilir. kırk sekiz otuz iki vesaire diye gidiyor ama. Gerçi saat kaç? Saat kaçta? iki yirmi dört. Saat iki yirmi dört. Arap sunucusuna düşmüş olma ihtimalimiz çok yüksek. Hemen altımda araba var. Hızlı bir şekilde oraya gideceğim.
Ya ben de o loot'u orada bırakacak göz yok. Ben oraya bir ilerlerim. Hiç merak etmeyin siz. Ananı satayım. Hay senin şansına ya. Hay senin şansına sokayım olsan ya. Gerçekten. Adamlar orada. Arabiyalar orada ya. Arabiyeler orada ya. Suriye falan orada. Allah için hadi. Benim o adamı yanlış bir zamanda yakalamam lazım. Çünkü adamda çok güzel M S var ya da bende var. Bende olduğunu sanmıyorum ama zaten şöyle sol alta doğru baktığınızda görürsünüz. Ama ben şu anda göremediğim için anca Aliyan videoyu paylaşınca bakacağım ben de. Bomboş loot he. Loot bomboş. Adam nereye gitti acaba? Hızlı bir şekilde lootlayacağım. Adamı bulmaya yola çıkmam lazım. Burada bayağı bir şey atılmış. Ne? Ne? Oğlum önümdeki nereye çarptı da o? Arkadaşı olabilme ihtimali var mı? Yandın artık ama ya, değil mi? Adam yanmıyor baba. Nereye süründün sen? Ay. Ay ya Allah'ım ya. Ya böyle bir oyun tarzı var mı ya? Oğlum yok Arap sunucusuna düştük. Yok ellerden bırak. Yok Allah için gidin. Başka yerde falan yatın abi. Kalkın başka, kalkın yerinize yatın. on beş K D ile oyun oynuyor ya. Kalk yerine yat. Kalk yerine yat. <laughs> Neyse devam. İkinci maç. Yapacak bir şey yok abi. Evet arkadaşlar, bugün herhalde sunucularda bir sorun var. Beni Arap sunucularına atıyor. Şu andan itibaren de yirmi M S yerine kırk sekiz M S almaya başladım son maçlarda. Allah Allah diyorum ve kırk sekiz M S'de Araplara karşı bakalım neler olacak. Yorumlara gelecektir biz iki yüz M S'le oynuyoruz, bir şey demiyoruz falan filan tarzında. Arkadaşlar ben video çekiyorum. Tamam. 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 Bu aşağımız. Hemen reloadlayayım da bak sorun olmasın. Tamam. Sorun yok. Daha yeni bulduk. Anasını satayım. Tam altımda. Buradan atacak. Atmadı. Nasıl yapabiliriz? Olmaz. Çıkmam lazım. Ha buradan gelen var. Arkasında ya. Öyle duydum.
Tamam. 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 Bunu açacağım. Bir kask lazım. Buradan girebilir bu arada. Ezu yiyeceğim. Can için. Altımda. Bunu da reload atmam lazım. Anasını satayım. Nereye yatmış ya? Ya sen ne biçim insansın? Tam aldım da. Buraya mı koşacak? Tutmam lazım ki. Yok. Kit var da. Tamam şimdi aldım.
Yeter be kardeşim ya.
Tamam, bombaları atma daha fazla. Önümden atıyor. Bak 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 görüyorsun, şuradan atacak. Gelecek bana doğru. Önümde patlayacak. Bu. Tamam. Ananı satayım. Allah, ben üst kata doğru çıktın sandım orada. Sen ne ara oraya girdin? Ne ara o araya girdin? Ben o adamı üst kata çıktı sanıyorum. Abi şunla U M P ile üç X sprey daha iyi olur şu an bana. on bir leş. Üstte bandaj atan var. Benim aşağıdaki kilim geldi mi? Gelmiştir herhalde. Yukarımda vardı. Bayağı vurdu. Gideceğim o tarafa doğru. Tamam. Abi yazın. Eski doch piyasaya geriden döndü. Tamam. Yaz abi, eski doch piyasaya yeniden döndü ya. Yes. Çok iyi olur da yakın temas için. Kullanmayacağım. E, A K mi kullansam?
Bir tane daha var bence. Aynen. Hop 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 hop. Oğlum vuraydım ya. Vuraydım, olay olaydı ya. Aa, olmadı. Yapabilir miyim şu anda? Olmuyor. Turboya basıp bir anda yapar mı diye düşündüm, yapmadı abi. Hiç hayalimdeki gibi olmadı. Böyle olması lazım ki olsun. Anam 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 anam. Anam anam anam. Mermi yok. O D B S'i yeniden alabilirim bu arada. O D B S'i alabilirim. U M P'nin mermisi yok zaten. Bomba bomba lazım olacaktır. İlla ki şu sezu fasulyelerini alalım. Kitlere bombaları alalım. Bunlar önemli abi. Şu molotoflar falan özellikle gerçekten çok önemli. Kilimiz bol, ölmememiz lazım. Çiğ'yi de çağırdılar. Bu Çiğ'nin çağrıldığı yere doğru gideceğim. Korktum be. Vallahi korktum ya. Şey geldiler sandım biliyor musun? Ba- bastılar sandım. Nerede alıştırdılar abi? Yasnaya'da. Geliyorum abi hemen. Hemen yakınımız zaten Yasnaya. Oh be. Kendimize geldik ya. Anasını satayım, tableti şey yapamıyorduk, oynayamıyorduk, oynayamıyorduk. Kasıyor dedik, kasıyor dedik. Bak inanmadınız, ne oldu şimdi demiş.
İnanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Arkadaşlar bu arada Yasnaya'ya doğru rush atmaya devam ederken sizler de bu videoya güzelce like'larınızı atmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum herkese şimdiden. Destek veren herkesten Allah razı olsun diyelim. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Söylemişler ve gitmişler ha. Vay anasını satayım. Red zone'a mı düştü biri? Yok, patlamaya. Bu dropları almayacağım. Bunlar küçük droplar diye biliyorum ben. Almaya durursam öldürebilirler beni. Ama kimse beni öldüremez.
Tabii efendim.
Doğru muyum? Doğruyum. Yani küçük droplar bunlar. Bunları almayacağım. Buradan alana doğru ilerleyeceğim. bin iki yüz metre. Hadi bakalım gidelim. Alan militariye mi verecek acaba? Abi bundan sonra adam bulmak sorun işte. Bundan sonra adam bulmak gerçekten sorun ve sıkıntı. O aradayken şu yan koltuktayken şunu bas bari. Bunun yerine buggy daha mantıklı olabilirdi. Ama bu da ani hızlanmasını da seviyorum bunu. Ne yapacağımı bilemiyorum ya. Gerçi yedi saniyede bir ama. Düşman arayana kadar maç bitti. Maç maç. Maç bitti. Alo. Yok, ben gene Arap S V'sindeyim bu arada. Drop'u karşıya doğru atıyor. Ne karşısı? Suya doğru atıyor. Biri bana drop'a doğru yüzüyor deme. Oturup ağlamayayım burada yani. Drop'a yüzen de yok. Oğlum bu adamlar nerede? Bu bot bu arada. Aa, karşıdan şey geliyor. Yanlış mı gördüm? Yok, doğru görüyorum. Geliyor şu anda. Geçecek buradan.
Tamam. Merhaba. Groza lazımdı ya. Vallahi A K biraz sıktıydı. Groza eyvallah. Teşekkür ederim, sağ ol. Abi yakın, yakın mesafe alın abi D B S. Vallahi alın. Küfür garantili mükemmel bir silah bu arada. Abi şu drop'a giden yok değil mi? Gene çekliyorum. Gene çekliyorum, yok. Ne yapacağım ben, öbür köprüyü mü tutacağım? Köprü tut. Buradaki köprüyü tutmam bu arada. İnsanlar bence köprüden başka bir yerdeler. Lan yıllardır köprü tutmuyorum be. Kimse gelmez çünkü. Kill bulmam lazım. Kill, kill, kill. Acil kill. Diğer köprüye doğru ilerleyeceğim. Etrafa da sürekli bak kontrol ediyorum birileri var mı gözüküyor mu diye. Millet fight'ta ama nerede fight'ta?
Five minutes later.
Oo oğlum burada da yok. Önümdeki şeyde. Oğlum öl. Vallahi gidiyorduk gene ya. Bak kiti basıyor. Bayağı bir süre de bekliyor bu arada ya. Ulan Arap sövbesinden beni sövbe ama. Ama Arap seviyesinden beni ne zaman atacaksın peki? Ne zaman çıkartırsın tahmini olarak? Ver sekizi de ver. Belki snipe buluruz. Ne oluyor oğlum? Sakin olun arkadaşlar. Tamam, yeni aldık tableti. Sorun yok. Tamam, hepinize yeterim. No problemos. Ee, buggy sesi. Uzaklardan bir buggy sesi duydum. Ya benim bana bu tablet yaradı mı? Yaramadı mı? Ya iyi mi? Çok mu iyi oldu anlamadım. Tamam. Kardeş pompalı vermesi bak, bir tane pompalı. Yani devam. Devam. Böyle ilerleyeceğim. Hemen solda bir tane araba vardı. Bu arabanın aynısından gidip onu alacağım, McLaren'ı. Çünkü bunun benzini bitiyor. Artık alanda zaten bu tarafta. Aldınız mı oğlum o McLaren'ı? Bunun hemen önünde yok muydu McLaren? Vardı. Almışlar. Başka araba vardı ya. Öyle hatırlıyorum. Üçlü motor almak istemem. Artık da alamam da, benzinim bitiyor. İleride bir tane araba vardı. Şu sağımızdaki evlerin olduğu yerde. Onu almamışsınızdır herhalde. Tamam. Red zone'a düşerim ben. Arkadaşlar galiba yeni tablet yaradı ya. Galiba yeni tablet yaradı. otuz beşe aldık bile. Sniper olan var. Bu adam bayılmış ama nerede bayıldı? Bu adam nerede bayılmış olabilir? Sanki köprünün tepesinde gibi adam var ya. Aynen. Köprüde dönüyor bu fight.
Sniper'ı mı beklesem acaba? Şimdiki mavi evde olmasın da ne olursa olsun. İki kişi. Çok güzel. otuz iki. Oğlum nerede? Evladım. Arkadaşın yerde baygın, ölü. Hala kendini göstermemekte nasıl ısrarcısın ya? Ha? Yani nasıl gitti gitti ellerimden, bak ellerimden kaydı gitti abi. Ellerimden kaydı gitti anasını satayım maç. Ama ya. Of. otuz üç leş ya. beş bin iki yüz doksan sekiz hasarımız var abi. beş bin iki yüz doksan sekiz hasarımız var. Yani enti ne, ne diyeyim abi? Tableti daha yeni aldık elimize. Gayet güzel ve gayet keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.